Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki kabir başında durmuş. Sahih hadis bunlar. Sahabe-i kiramda Resulullah'ımızın iki kabir başında şöyle buyurmuşlar. Bu iki kabir sahipleri şu anda acı çekiyor. Azap çekiyorlar. Siz zannetmeyin ki bunlar çok kötülük yapmışlar da onlardan azap çekiyorlar. Hatta halkın gözünde küçük görünen günahlardan dolayı çekiyorlar buyuruyor. Birisi gıybet yaparmış, çekiştirme, birisi de taharetine dikkat etmezmiş. Üzerine başına dikkat etmezmiş. O arada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yaş hurma dalı buluyor. Ortadan bölüyor. İki kabrin üstüne dikiyor parça parça. Ve buyuruyor ki bunlar tutup büyüdüğü zaman, yaprak ve meyve vermeye başladığı zaman hayvanlar, kurtlar, kuşlar bundan istifade ettikçe bu kişilerin azapları hafifler. Allah! Allahu Ekber. Ne kadar büyük bir ibret. Demek ki bu kabirlerin başlarına hani büyük ağaçlar da pek tavsiye edilmez. Kökleri aşağı inmeyecek şekilde hafif bir şeyler ekilir ya. Demek ki onlardan hayvanat istifade ettikçe kardeşlerim o insanın hayrı oluyor. O insanın sıkıntısı varsa gideriliyor yahut derecesi artırılıyor. Hayret edilir. Böyle hadisler var biliyorsunuz. Çok güzel. Onun için cennet hayatı insanın kabirle başlar. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.